Er will schon wieder langsam seine Flasche haben hier.
Bütün bebekler ağlar ve bağırır, sağlıklı olanlar bile. Bu ağlama günde bir iki saat sürebilir. Bebekler beslenmeye, sıcak tutulmaya ve ilgiye muhtaçtır.
Müsst ja auch gar nicht unten sein, ne? Kannst ja auch mal hochkommen. Hm?
Yetişkinler bağırırken nefese ihtiyaçları olur.
Ich glaube, der will vielleicht noch was.
Bebekler nefes alıp verirken bağırabilirler.
Also er hat Wir können
Bu da bağırmalarını daha yoğun ve yorucu yapar.
Ich glaube, er will zu dir.
Hiçbir çocuk keyif için bağırmaz ve bağırmanın akciğeri güçlendirdiği de bir masaldır. Bağırmanın arkasında ağrı, keyifsizlik ya da bir eksiklik yatar. Eğer bebeğin yardım çağrısına kulak vermezsek, o korku, ümitsizlik, hüsran gibi hisler duyabilir. Bu onun için üzücü bir ders olabilir. Şöyle ki, beni hiç kimse fark etmiyor. Ben demek ki önemli değilim. Bu bağırmaları anlamak isterseniz, onların arkasında yatan bebeğin inanılmaz zahmetlerini ve onu etkileyen onlarca dış etkiyi göz önünde bulundurmak gerekir.
Und das ist ein Schwein.
Bebek için dünyadaki her şey çok daha yenidir.
Das macht. Ja, ein Turm.
İnsanlar hayatlarının ilerleyen yıllarında hiçbir zaman bu kadar zor bedensel ve zihinsel efor sarf etmeyeceklerdir. Bağıran bir çocuğun işaretleri her zaman kolay anlaşılmaz. Çoğu şeyler gözlemleme ve durumu doğru yorumlama ile anlaşılabilir. Çoğu zaman şu prensibe uymak iyi bir fikirdir. Deneme ve yanıltı.
Ich glaube, er mag gar nicht. Mal erst auf mal halb.
Ebeveynlerden gelen bir teselli ve sevgi dolu bir sarılış burada uygun olabilir.
Doch nochmal zu Mama. Ja, klar. Ist der Klassiker.
Ama çoğu zaman konu açlıktır. Bebeklerin midesi çok küçük olduğundan onları sık sık emdirmek gerekir. Zaten bebekler bu açlık hissinden dolayı çoğu kez bağırır.
Ebeveynler bazen çaresizliğe kapılsa da bebeklerini hiçbir zaman sarsmamaları ve dövmemeleri gerekir. Bunlar bebeklerin hayati tehlike geçirmesine ve ruhsal zedelenmesine yol açar. Böyle durumlarda doktorlardan, ebelerden ya da özel danışma merkezlerinden destek alınabilir. Bağıran bir bebek anne babasının sınırlarını zorlayabilir. Ama onlar sevgi dolu gözlemlemeleri ile bu bağırmanın arkasında yatan nedenleri anlayabilirler. Bu da bebeğin kendi hislerini doğru algılamasına yardımcı olur.